İçin her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere CW Enerji arz ederim.
Biz ilk makinamızı söktük buraya geldiğimizde 2010 yılında fotovoltaik kelimesini yazdırdığımızı evrağı hatırlıyorum. Ama bugün geldiğimiz noktada Avrupa'da ilk birdeyiz arkadaşlar. Bu girişimler, bu emekler sayesinde dünyada da ilk beşteyiz yenilenebilir enerjide. Biz Avrupa'da ilk bir neredeyiz başka ürünlerimizde sorduğumuz zaman gerçekten burada güzel bir başarı var. Tabii biz bunları yaparken, bu korumalar üzerimizdeyken ya zaten panelimizde koruma var, biz de yan gelip yatalım demedik. Panelimizin hücresiyle alakalı kollarımızı sıvadık. Cumhurbaşkanlığımızın vermiş olduğu HİT 30 teşviğinde 520 milyon dolarlık bir yatırımdı. Bunun 200 milyon dolarlık kısmını hızlı bir şekilde tamamladık. Bunun yenilenebilir enerji tarafında kullanılmak üzere alüminyum tesisini tamamladık. EVA'yı, EPA'yı tamamladık. Türkiye'de cam üretenlerimiz, cam çubuk üretenlerimiz var. Daha dün bu paneli ithal ederken şu anda %86 Türk malı. Kendi ürünümüz. Bu %86'nın %60'ını da CW Enerji kendisi üretiyor. Biz arkadaşlar bu bayileri kurmamızın sebebi buradaki Bursalı kardeşlerimizin son noktada bu ürünleri yakından görebilmeleri. Bu bayi bir ürün. Aslında panel kendi bir ürün, bir üründe onlarca yarı mamulden ve birçok üründen oluşuyor. Bu bayide bir ürün, bu panelle, lityum bataryayla ve diğer komponentlerle, ama bunun yanındaki doğru mühendislik, doğru anlatım, doğru çalışmayla, doğru izah ve doğru montaj teknikleriyle bu artık ve satış sonrası hizmetle bu artık bir ürün oluyor. Bayi de bir ürün oluyor. Biz bunu bugün burada geliştirdik ve bu noktaya getirdik. İnşallah 2028 hedefimizde 400 noktada Türkiye'de olmak istiyoruz. En az 100 noktada yurt dışında olmak istiyoruz. Şu anda Münih'te direkt CW Enerji'nin kendi %100 kendine ait bir showroom'u var. Texas Houston'da bir merkezimiz var. 4 ayrı depoda Amerika'ya malımızı gönderiyoruz.
Biz de CW Enerji olarak bu elektrik enerjisini şu anda dünyada tüm enerji üretim teknolojilerine baktığımızda en ekonomik, en uzun ömürlü, en az bakım gerektiren ve en sürdürülebilir olan teknoloji türevi olan güneş enerjisi ile sağlamada Türkiye'de sektörde başı çeken oyunculardan bir tanesiyiz. Dolayısıyla biz CW Enerji olarak çıkmış olduğumuz bu yolda tabii yıllar önce ülkemizde ilgili büyük megawatt ölçekli santraller yapabilmek için yıllar önce ilgili mevzuatlar yoktu. Bu tabana indirebilmek için, herkesin güneş enerjisini kullanabilmesi için bayilik sistemlerine odaklandık. Hani bir tarafta Avrupa'da megawattlarca santraller kurarken bir tarafta Türkiye'de tabiri caizse ekmek satar gibi güneş paneli satıyorduk. Böyle adet adet. 1 kilowattlık kurduğumuz sistem bile bizim için büyüktü o zamanlarda. İşte o günlerden bugünlere gelebilmek bizim için tabii ki çok büyük bir gurur ve mutluluk sebebi. Dolayısıyla bu bayilik yapılanmamızla beraber artık güneş enerjisini sadece büyük sanayi kuruluşlarında değil, sanayi kuruluşlarının yanında evlerde, tarımsal hizmetlerde, mahallelerde, yani apartmanlarda da kullanılabilir hale getireceğiz.
Bugün attığımız bu adım, geleceğin enerjisini şekillendirme irademizin, vizyonumuzun ve birlikteliğimizin en güçlü ifadesidir. Bizler burada güneş enerjisi teknolojileri, beyaz eşya entegreli solar akıllı ev sistemleri, batarya depolama çözümleri, ısı pompaları, tarımsal sulama sistemleri ve elektrikli araç şarj istasyonlarıyla evlerin ve işletmelerin enerji tüketimlerini azaltmayı, çevreye duyarlı çözümler sunmayı hedefliyoruz. CW Enerji'nin global üretim kapasitesi ve güçlü teknolojik altyapısını yılların kazandırdığı tecrübemiz, proje yönetimi yetkinliğimiz ve teknik hizmet gücümüzle birleştirerek bölge ekonomisine katkı sunmak, enerji verimliliğini artırmak ve sürdürülebilir bir geleceği inşa etmek için tüm gücümüzle çalışacağız.
Hepimize bu mekanın önce ülkemize, vatanımıza, milletimize, sonra Bursa'mıza, sonra tüm dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.